Evet, bir sonraki sunum için Sayın Abdullah Fatih Sancak'ı davet etmek istiyorum. Ee, sözel sunumun konusu o e, obez veya fazla kilolu bireylerde uyguladığımız bir yıllık ayarlanabilir mide balonu işlemi kan lipid profiline etki eder mi?
Sayın oturum başkanlarım ve değerli katılımcılar, bugün sizlere obez veya fazla kilolu bireylerde uyguladığımız bir yıllık ayarlanabilir mide balonu işlemi kan lipid profiline etki eder mi konulu çalışmamızı sunmak istiyorum. Burada amacımız obez veya fazla kilolu bireylerde uyguladığımız bir yıllık ayarlanabilir mide balonu işleminin kan lipid profiline etkisini paylaşmak istiyorum. Çalışmamız Ocak iki bin on beş, Mart iki bin yirmi üç arasında yapıldı ve vücut kitle endeksi yirmi beş ila kırk kilogram bölü metrekare olan hastalar seçildi. İşlem öncesinde endokrinoloji ve psikiyatri konsültasyonları rutin olarak istendi. Kilo takiplerine göre hastalarımızda üçer aylık periyotlarla tekrar endoskopi ve balon revizyonları yapıldı. yüz yirmi sekiz hastamızın seksen sekizi bayan, kırkı erkek, kırkı erkekti. Yaş ortalaması ortalama otuz iki, yine vücut kitle endeksi yirmi sekiz kırk kilogram bölü metrekare arasında, takip sürelerimiz yetmiş iki ay kadar ve çalışmamızda çalışmamız süresince morbidite ve mortalite izlenmedi. yirmi iki hastamızın vücut kitle endeksi yirmi beş ila otuz, seksen sekiz hastamızın otuz otuz beş, on sekiz hastamızın da otuz beş kırk arasında. Çalışmamızda işlem öncesinde ve birinci yılda kan lipid profiline bakıldı. H D L kırk yediden elli beşe, L D L yüz yirmi üç elli beşe yükselirken L D L yüz yirmi üçten yüze, kolesterol iki yüz altıdan yüz altmışa, trigliserit ise yüz doksandan yüz otuza kadar geriledi. E, total kolesterol düzeyleri L D L ve trigliserit düzeylerinde anlamlı bir düşüş e, gözlendi. Sonuç olarak intragastrik balon kilo vermede non-operatif olarak e, güvenle uygulanan bir yöntem olarak karşımıza çıkmakta. En sık görülen yan etkiler karın ağrısı, bulantı ve reflü. Ancak bu semptomlar çok erken dönemlerde fark ediliyor, çok erken dönemlerde ortaya çıkıyor ve hastanede yatış genellikle gerekmiyor. E, oral tedavilerle, semptomatik tedavilerle e, hastalarımızdan bu semptomlar kayboluyor. Yaklaşık üç aylık takiplerde kilo verme durumlarına göre yeme alışkanlık, alışkanlığında değişkenliğe göre revizyon yapılabiliyor. Bu da e, diğer balonlara göre önemli bir avantajı. Uzun dönem sonuçları tartışmalı ancak bu çalışmanın da gösterdiği gibi hastalarda etkili düzeyde kilo vermeye ve kan kolesterol düzeylerini anlamlı derecede düşürmeye yardımcı olmakta. Bu sayede hastaların hem ilaç kullanımını azaltmış oluyoruz, hem obezitenin risk faktörü olduğu aterosklerotik kalp hastalığı riskini azaltmış oluyoruz. Endokrin ve psikiyatrik konsültasyonların desteğiyle cerrahi için beden kitle indeksi uygun olmayan hastalarda da güvenle uygulayabiliyoruz.
E, bu diğer non-operatif yöntemlerden altı aylık balon ve intragastrik botoks uygulaması hem süre daha uzun hem de ayarlanabilir olması nedeniyle bu bizim uyguladığımız çalışma üstün olarak kabul ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve katkı alabilirim.
Biz teşekkür ederiz. Benim bir sorum olacak. Ee, balonların içine koyduğunuz sıvı miktarı bütün hastalarda aynı mıydı başlangıç seviyesi olarak?
Başlangıçta aynı olarak koyuyoruz. Daha sonra hastanın durumuna göre ayarlıyoruz.
dört yüz cc, dört yüz cc.
dört yüz cc kadar.
Teşekkürler. Başka soru veya katkı varsa?
E, süreyi çok ekonomik kullandığınız için teşekkür ederiz. Salondan soru veya katkısı olan var mı? Önce onu sorayım. Benim de şey merak ettim, yani e, L D L profili üzerine etkilerinden bahsettik de e, kilo kaybı üzerine bir sonuç elde ettiniz mi? Ne kadar bir kilo kaybı söz konusu bu çalışmada?
Ee, yani çalışmaya kilo kaybını veri olarak dahil etmedik. Ancak hastalarda tabii ki e, beden kitle indeksine göre kilo kayıpları, kayıplarımız değişmekle beraber oluyor. Yani kilo kaybına göre yapmadık.
Yüz, yüzdesel olarak bir şey var mı? Hani biz de uyguladığımız için merak ediyoruz.
Ee, onu şu an
Yoksa başka bir sebebimiz yok yani.
anladım. Şu an çok vere, veremeyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz.